Sıkıştı mı?
Evet.
Altı.
Yardım et ona.
Sen yapabilirsin. Sen kocaman erkek oldun.
Bu benim arabam.
Ne yap?
Hemen oynayacağız.
Onlarla oynayacağız. Ne oynayacağız onlarla?
Buradan
Hmm.
Hadi.
Önce bir helale yapalım mı?
Ne?
Buruna helale yapalım mı?
Hayır.
Neden?
Ama bu benim arabam.
Tamam, senin araban ama önce buruna helale yapalım, gel.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam gel. Tamam hadi oynayalım gel. Merhaba.
Hadi.
Merhaba.
Git hadi.
Benim adım ne?
Hani üstünden geçiyorlar.
Aa, tamam geliyorum.
Hadi gel.
Senin adın ne? Merhaba.
Benim adım Miksel.
Ne mikseri senin?
Bir tane mikseri.
Ha, beton mikseri. Bunun adı neydi?
Otobüs sayıyor.
Tayo. Otobüs Tayo.
Niye oturuyor?
Otur, sen de oturuyorsun.
Hadi oturmasana gel.
Ne yapayım?
Gel hadi.
An, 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 an. Git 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 git. Aa, burada bir polis arabası bizi yakalayabilir bu.
Ben şimdi onu nasıl yürüdüm bak.
Ha, yürü bakalım.
Nasıl da gitti değil mi?
Evet, nasıl da gidiyor. Polis, merhaba polis.
Bu hareketli gidiyor.
Evet, bu hareketli.
Onları yakaladı ve gidiyor.
Aa, Nino, Nino. Bu nasıl bir polis ya? Polis, hayır gelme gelme, ileri git hadi. Hadi git. Hadi git. Polis nasıl da gidiyor?
Aa, bana geldi.
Bana mı geldi?
Ona da geldi, onu da yakaladı.
Çarptı. Polis arabası beton mikserine çarptı.
O da uyuyor şimdi.
Uyuyor mu? Aa, aa, geliyor geliyor.
O da gitti.
Oo, çok hızlı gidiyormuş bu. Bu nasıl araba ya böyle?
Aa, çarptı.
Ay çarptı.
Git.
Emin Halit Ayaz. Hem basıyor hem gidiyor. Emin bak böyle çekeceksin işte Emin Halit Ayaz diye. <laughs> At YouTube kanalına.
Ha, şimdi ben bunu atarım kanala.
Hadi gel dostum.
Hey dostum, ne yapıyorsun?
Ama burada polis arabası var.
Aa, suç işlersek ne yapar polis bize?
Allah.
Yakalayınca nereye götürecek?
Hapsa.
Hapishaneye. Aa, senin kumandan.
Niye gitmiyor?
Neden acaba ya? Acaba uykusu mu geldi?
Uykusu gelmiş.
Uykusu gelmiş. Anteni öyle yaparsan kırılabilir. Lütfen anteni kırma.
Senin annesi gibi böyle konuşma.
Of, git.
Aa, neden gitmiyor acaba? Yoksa başka bir şey mi olmuş? Gel.
Koymak lazım Atay'la Ayaz diye. Ayaz
Aa, şimdi bunun farları da mı yanıyor? Bas bakalım. Oo, arabam şekil, önümden çekil. Aa, nasıl da dönüyor böyle? Bu nasıl polis arabası?
Aa, Ona doğru geldi.
Ona doğru geldi. Nasıl bir polis arabası? He?
YouTube kanalı varsa her gün ekle.
Bu nasıl bir polis arabası böyle?
Niye gitmiyor?
Neden gitmiyor bu? Demek ki pilleri azalmış.
Hadi.
Neden gitmiyor?
Neyse.
Dur bakalım, hemen bakalım. Hadi şimdi bas. Aa. Hey dostum, uyansana. Aa, uyandı.
Aa, bana doğru geldi.
<laughs> Neden tekme atıyorsun?
Çünkü bana doğru geldi.
Ha, gelecek tabii çünkü sen ileriye basıyorsun. Aa, saklandı saklandı.
Aa, Hakan da yine.
Haklandı yine ya.
Geldi.
Geldi.
Aa, anne. Hakan yuvasına gitti.
Yuvasına gidiyor.
Ay, buraya kalktı.
Dikkat et, dikkat et. Polis arabası geliyor. Seni hapse...
Ayağıma geldi.
Aa, kaza mı oldu?
Gidemez.
Ama onun sağa sola dönme düğmesi de var. Neden onu kullanmıyorsun?
Bunun
Evet, hem ileri, şimdi ileriye bas. Aa, neden gitmiyor yine acaba bu? Hadi bassana ileriye. Şimdi sağa bak, çevir. Heh, bas, geri bas. Geri. Ama şimdi çevirmeye basacaksın. Evet, dönüyor bak. Şimdi ileriye bas. İleriye, ileri, ileri. Döndürme, ikisini aynı anda basacaksın. Döndürme ileri, döndürme ileri. Ha. Aferin oğluma, bas. Bak tekerleri dönüyor, oynuyor tekerleri. Hadi bakalım, bak gördün mü? Bak o taraf. Biraz şimdi ileriye bas. Bana doğru dönder. Hayır hayır, elinle değil, elinle değil, kumandayla. Kumandada var ya dönme. Bas ileri bas. Oğlum. Hem ileriye basacaksın. Gitmiyor mu?
Kumaş keskin bir parçanın içinden
Sıpa basmıyorsun ki ileriye.
Öyle konuşma.
geçeceği için çok dikkatli olmalıyız. Bu şey yırtılırsa en az
YouTube'a ekle diyorum sana.
Neye bastın?
birkaç hafta geri düşeriz.
Getir bak babaya getir. Getir bakalım. Getir babaya getir. Ver. Ver babaya getir, göstereceğim sana, getir.
Tamam.
Ay gidiyor gidiyor, bir şey olmamış.
Vidalar yerine gelince iş bitecek.
Ama bir şey olmadı ama sen basmıyorsun düğmeye. Bak basınca nasıl gidiyor, gördün mü?
Her iki tarafta da 10 ila 12 kayış kullanıyoruz. Ve vidalamaya ayarladıktan sonra vidaları takıp kayışları çıkarıyoruz.
Bak çalıştı, bak gördün mü polis arabası?
Amacımız kumaşın kırışmasını engellemek.
<laughs> Neden geri düğmesine basıyorsun?
Güzel
İleriye bas ha.
olmasını istiyoruz.
Bas, bas.
İyi mi? Ne kadar kaldı?
Evet. Şimdi geri bas.
Tamam. Bu çok fazla ayar
Bassana.
Bana doğru geliyor.
Ama ters basıyorsun oğlum.
Sürekli bir Şimdi iyi mi?
Ters.
Bence bu yeterli.
Diğerine geriye bas. Geri yap, geri geri. O ileri ileri.
Kumaşa sahip oluyor.
<laughs> Oğlum geri hangisi? Hangisi geri? Nasıl yapınca geri gidiyor? Ha? Aa, polis arabası miksere
Çadırımıza yaklaşık 50 metre uzak bir mesafede
Bana
çarptı.
geminin sesini duyuyorum.
geldi.
Sana geldi.
Bunu bu sabah duydum. Çadırın çok yakınına geliyorlar.
Geri yap, geri yap, geri. Evet öyle bak. Ha?
Endişelenmem için yeterli.
Aa gidiyor. Bana doğru geliyor.
Evet, bana doğru geliyor. Senin adın ne?
Emin Halit Ayaz.
Emin Halit Ayaz. Bu arabayı sana kim almış?
Diğer taraf. İşte başlıyoruz.
Orhan Baba.
Orhan Baba.
Hadi gel.
Peki. Hey merhaba, merhaba.
Aa burada bir tane polis.
Evet, bu çok iyi görünüyor.
Polis arabası da bize çarpacakmış. Bir polis arabası.
Hiç katlanmıyor. Oldukça pürüzsüz.
Nasıl bir polis arabası? Hey polis arabası kaçma, gel buraya gel, seni yakalayacağım.
Birbirine dikilmiş bir kumaş parçası ve bu şekilde kavisli bir şekli elde ediyoruz.
Lütfen tekme atma.
Ben hızlı kalıyor.
Ben hızlı kaçıyorsun. Hadi bakalım.
Kumaş burada.
Emin Halit Ayaz.
Hadi hızlı geliyor. Hem yakalaydı hem yakaladı.
Aa, imdat, polis arabası geliyor.
Yeterince güçlü olduğundan iyi durmak için
Kaçalım, polisler bizi yakalayacak.
Şimdi oldu. Bu çadır saatte 185 kilometre hızla esen rüzgarlara dayanacak şekilde tasarlandı.
Geri bas, bas geri.
Metrekarede 450 kilo yük taşıyabiliyor.
Hani hızlı.
7 santim kalınlığında.
Aa, merhaba polis, ben suç işlemedim ki ama.
Bak ne kadar da sıkı.
Bana doğru geldi. Hem yakaladı.
Rüzgar eserken o kadar sıkı duracak ki sallanmayacak.
Bas bakayım ileriye.
Ve ses de çıkarmayacak.
İleri düğmesi.
Bu aynı zamanda kumaşın 10 kat daha dayanıklı olmasını sağlıyor.
O geri, o geri. Ha, ileri yap, ileri ileri.
Çok güzel görünüyor.
Güzel anlat çocuğa.
Bas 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 bas. Oo, çok şekilli bir arabaymış bu.
Zorlukları aşmasından gurur duyuyor.
Lan.
Harika oldu.
Bekle bakayım.
Beklediğimden çok daha iyi çıktı. Taşı gediğine koydular. Muhteşem.
Döndür bakayım.
Clayton fosili inceleyecek ve yoksa Nanotyrannus mu olduğunu belirleyecek.
Hadi bakalım. Sür. <clears throat> İleri.
Tyrannosaurus'un buluşmak için gidecek.
Evet. Aferin sana.
Gelip fosile bakması sonunda verdiğimiz emeklerin
Yine. Yine.